Merhaba sevgililerim. Uzun zamandır YouTube için video yapmıyordum ama bugün öyle bir heyecan geldi. Konu kendini belirler diye düşündüm ve bir video yapmaya karar verdim. Bugün için kendimce belirlediğim konu başlığı Selena, bilinç, bilinç felsefesi, bellek ve henidik düşünce. Bunu neden belirledim? Aslında oldukça güncel ve her daim güncel aslında. Bilincimize sürekli olarak bir gündelik saldırı gerçekleştirilmesi ve bir bellek oluşturmamızı sürekli olarak engelleyen organize, sistematik bir çaba. Her zaman savunduğum bir şey var. Gündelik bilinç bizi hiçbir yere götürmez ve gündelik bilinçle oluşturulan kanaat her zaman derme çatma bir kanaattir. Bizi kanaate götürecek, tarih hakkında bir yargıya götürecek olan şey bir bellektir, bir hafızadır. Dolayısıyla bizim çabalamamız gereken şey esasında bir bellek oluşturmaktır. Şimdi meseleyi aslında Leibniz'den biraz almak gerekiyor. Daha sonra Spinoza'nın bir pratiğinden ve Weininger'in Henidik kavramından bahsetmek gerekiyor. Daha sonra en son Selena'dan da bahsederiz. Neden Selena izliyorum? Bundan bahsederiz. Bu arada Selena'yı bilmeyen genç arkadaşlar olabilir. Şöyle özetleyeyim. Selena, Selena, Selena. Hatırlayanlar hatırlamıştır. Hatırlamayanlar da birkaç bölüm izleyebilir. Şimdi Leibniz monad teorisini ortaya koyarken şöyle temel bir ayrım yapıyor. Algı meselesi üzerinden aslında. Algı kavramı üzerinden şöyle bir ayrım yapıyor. Monadlar ve ruhlar. Monad dediğimiz şey bütün birleşik şeylere girmiş, basit, bölünebilir olmayan, şekli şemali olmayan, duyumsanabilir olmayan basit tözler. Bu bütün varlık türlerinde, bütün birleşik varlıklarda, masada, ağaçta, taş parçasında ve bizde de var olan basit töz. Biz aslında bunu ruh diye biliyoruz.
Ama insanda söz konusu olduğunda bunu ruh diyebiliyoruz. Cansız varlıklarda ya da insan dışı varlıklarda, insan olmayan varlıklarda bu monad. Monad dediğimiz şey en temelde algılama yeteneğine, çok basit düzeyde algılama yeteneğine sahip basit töz. Ama insanda monadın bir üst evresi olan, algılama yeteneği daha gelişmiş olan, daha açık seçik algıya sahip olan ve bu algıları birleştirip bir bellek oluşturabilen şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla Leibniz şunun ayrımını yapıyor. Bütün nesnelerde, bütün varlık türlerinde, bütün birleşik varlıklarda monadlar vardır ve bunlar en temelde algılama yeteneğine sahiptirler. Fakat insan söz konusu olduğunda bu monad açık seçik bir algıya ve bu algıları birleştirme yeteneğine ve bu algıları birleştirerek bir bellek oluşturma yeteneğine sahiptir. Bizim yani insan varlığının ayrıştığı nokta, diğer nesnelerden ayrıştığı nokta bu ya da hayvanlardan ayrıştığı nokta bu. Ama örneğin bir baygınlık durumunda insanda, insan ruhu da monad seviyesine düşüyor. Yani açık seçik bir algıya sahip olmuyor ve baygınlık gibi bir durumda insan bellek oluşturamıyor. Dolayısıyla insanın ayırt edici özelliği, tarih için ayırt edici özelliği bir bellek oluşturabilmesi. Weininger'e geldiğimiz zaman, Weininger'den önce Spinoza'yı uğrayalım. Spinoza'nın pratiği. Şimdi Spinoza 20'li yaşlarının başında bir bıçaklı saldırıya uğruyor. Bir bıçaklı saldırıya uğruyor ve işte bıçaklı saldırgan Spinoza'ya kafir diye bağırıyor. Ya da işte bizdeki daha bizde bir şey uyandırabilir ifadelerle vatan haini, terörist, FETÖ'cü, PKK'lı falan gibi şey yap, yani ötekileştirici bir dille ona sesleniyor ve Spinoza'ya bıçakla saldırıyor. Tabii o dönemin entarisi olan pelerin, kalın bir pelerin Spinoza'nın üzerinde. Bıçaklı saldırgan büyük ihtimal bir ülkücü olduğu için, bir Amsterdam ülkücüsü olduğu için Spinoza'yı tutturamıyor ve bıçağı pelerine saplıyor. Ve pelerin yırtılıyor.
Ve Spinoza bu yırtılan pelerinini hayatının sonuna kadar saklıyor ve ara ara kullanıyor. Neden? Çünkü o bıçaklı saldırıyı, o anı unutmamak ve o saldırının altındaki motivasyonu her daim hatırlamak için. Yani o belleği kaybetmemek için. O hafızayı kaybetmemek için. Yani o öfkeyi, o kendine yönelmiş nefreti her zaman hafızasında tutabilmek için o nesneyi, yani pelerini, o yırtık pelerini hayatının sonuna kadar saklıyor ve kullanıyor. Spinoza'nın hayatındaki pratikten hareketle de belleğin, hafızanın ne kadar önemli olduğunu görebiliriz. Weininger'e gelecek olursak, Weininger çok bilinen bir filozof değil. 20. yüzyılın başlarında aslında 20. yüzyılı gayet tabii etkilemiş ama etkinlik alanı bile isteye daraltılmış, sansüre uğramış bir filozof. Onun hakkında bir kitap yazdım. Çok yakın zamanda gelecek. Önemsediğim kavramı, en önemsediğim kavramı Henidik kavramı. Aslında Leibniz'in bahsettiği şeyden çok daha net biçimde bahsediyor Henidik kavramıyla. Şey tartışmasına girmeyeceğim. Erillik, dişillik, o işte yani cinsiyetçilik olarak algılayabileceğimiz mevzuya girmeden anlatacağım. Orası farklı bir tartışma alanı çünkü. Şimdi Weininger de şöyle bir ayrım yapıyor. İnsan yaşamında iki farklı uç vardır. Bir, cinsel yaşam pratiği, cinsellik, cinsellik olarak yaşam ya da gözü dönmüşlük, azgınlık, cinsel iştah durumu, yani cinsel yaşam, bir de bilinç yaşamı. Cinsellikten olabildiğince uzak noktada, cinsellikten hatta büsbütün sıyrılmış bir bilinç yaşamı. Bu işte tam vücut bulursa deha oluyor bu. Evrensel deha oluyor. Cinsel yaşam deneyimindeki düşünce pratiği ne? Henidik düşünce pratiği diyor. Yani aslında Leibniz'in monadik düşüncesine denk gelen bir durum. Buradaki düşünce, yani Henidik düşünce, hiç açık seçik olmayan, bilinçte tutunamayan, bilinçte tutunabilecek kadar güçlü kollara sahip olmayan, hemen bilinçten kayıp düşecek ve kaybolacak bir düşünce pratiği. İşte bizim gündelik bilincimize denk gelen. Yani bir anlık orada tutunuyor, orada geziniyor, bulanık şekilde ne olduğu belli değil. Orada geziniyor ve kendini imha ediyor. Cinsel yaşam pratiğindeki düşünce pratiği bu.
Henidik düşünce diyor buna. Bulanık, net olmayan, açık seçik olmayan, görünür olmayan, saf olmayan, diri olmayan, dinç olmayan ve hemen kaybolmaya meyyal bir proto düşünce. Düşünce olmayan bir düşünce. Bunun tam karşısında sağlam bilinçlilik durumu var. Saf bilinç durumu var. Bellek durumu var. Açık seçik algılama ve açık seçik algıdan hareketle bir bellek oluşturma. Ve bu belleğin sonucunda da dehaya doğru ilerleme durumu var. Şimdi bütün bu örneklerden hareketle Leibniz'in ortaya koyduğu ayrım, Spinoza'nın pratiği ve Weininger'in ortaya koyduğu ayrım. Şu kesin, biz meseleleri tarihsel konumumuz gereği ancak ve ancak bellek oluşturarak halledebiliriz. Herhangi bir meseleyi bellek oluşturarak çözebiliriz. İşte güncel olarak ne meselelerimiz var? İşte kadın problemi, Weininger'in eğildiği problem de bu. Kadın problemi. Ya da işte nefret problemi, ötekileştirme problemi. Ya da işte hayvanlara yönelik şiddet problemi. Ya da işte bütün politik problemler. Bütün bunların çözümü bellek oluşturabilmekte. Yani açık seçik bir algılama yeteneğine, gündelik bilinçten farklı olarak tarihsel bir bilinç oluşturabilme yeteneğine sahip olmak. Şimdi Selena'yı niye izliyorum pekala? Şimdi Selena bir ergen dizisi. Yani ben de ergenliğimde izledim. Ama bugün halen izliyorum. 30'lu yaşlarımı aştım. Ya da Sıdıka. Sıdıka da izliyorum. Şimdi çok basit bir şey söyleyeceğim. Selena'da 20 yıl öncesinin hafızası var. Oradaki problemler var. Yani Amerika Irak'a yeni girmiş ve orada ufak ufak oraya gönderme yapıyor. Ya da işte o zamanın parası, o zamanın ekonomisi ne dair göndermeler var. O zamanın İstanbul'una dair göndermeler var. O zamanın diline dair göndermeler var. O zamanın dilini kullanıyor göndermeden de öte. O zamanın dilini kullanıyor. O zamanın problemleri var ve onları kullanıyor. Ve o zamanın algılama biçimi var, onu kullanıyor. Sıdıka hakeza. Zamanın ruhunu yansıtıyor. Ve ben bunları izleyerek Hafızamı, belleğimi diri tutmaya çalışıyorum. Ve çok da hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani gündelik bilincimden sıyrılıp bugünün problemlerinden, bugünün dilinden, bugünün algılayış sınırlarından biraz dışarı çıkıp oralardaki algılayışı, oradaki dili yeniden çözümlemek istiyorum. Dolayısıyla bu bellek adına bir alıştırma, bir pratik olarak algılanmalı. Hakeza işte tarihsel filmler, diziler izlemek gerekiyor. Yani ben bugüne dair bir film, bugüne dair bir dizi izlemek istemiyorum. Ya işte çok uzak bir zamanda yapılmış olması gerekiyor. 20 yıl öncesinin filmini izliyorum, 50 yıl öncesinin filmini izliyorum. İşte en sevdiğim filmler işte 1950'lerde, 40'larda yapılmış filmler. İşte Yurttaş Kane gibi, Rashomon gibi. Onları izlemeyi seviyorum. Çünkü ben tarihsel bir varlığım. Sadece bugün yokum. Benim bir belleğim olmak zorunda. Meseleleri ancak bir bellekle halledebilirim. Dolayısıyla ne yapıyorum? Selena izliyorum. Çok da çekici geliyor. Çok da hoşuma gidiyor ve her gün izliyorum. Bu meseleyi kendimce felsefi olarak böyle açıklıyorum. Ama şey olarak, kişisel olarak da ayrıca da hoşuma gidiyor. Ayrıca da hoşuma gidiyor. Seviyorum. Ve bugünkü meseleyi burada kesmek istiyorum. Bu en uzun videolarımdan bir tanesi oldu. Umarım iyi olmuştur. Eğer bu şeyi, yöntemi severseniz böyle geceleri video çekip atabilirim YouTube'a. Merhaba, sen de hoş geldin. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Selena, birlikte izliyoruz. Selena, Selena, Selena. Evet. Yani o pek hoşlanmıyor. Ama birlikte izliyoruz. Görüşmek üzere. Kamuyar nice yardımcınız olsun.